Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikteyiz ve tabii ki de fırını denemiştik en sonki videoda. Short videosunda izlemeyenler varsa izlesin, kesinlikle çok güzel videoydu. Bu tür ne denesek? Ee, arkadaşlar bilmiyorum ne deneyelim. Okçu kraliçe deneyelim mi? Abi ama süper madenci de çok güçlü. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bir şey denemeyelim. Yorumlara yazın. O zaman deneriz. Şimdi biz hemen tura girelim. Klana sizi kesinlikle bekliyorum. Lütfen gelin ve abone olmayı da unutmayın. Bakın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Sizin için tek günde kim bilir kaç tane video attım dün. Hemen burada hamlemizi yapıyorum. Arkadaşlar. Oradan aa düşman güçlü kart attı. Onun için ben bir şey yapacağım. Hadi abi. Oradan zıplar. Uf, üç yüz canla kurtardı abi abi. Arkadaşlar düşman güçlü. Onu gebertti. Hadi vurma. Vuracak abi, yok olmaz, vuracak o. Vurması gerekiyor. Abi vurmasa ne olur ya. Arkadaşlar bakın iyi izleyin. Güçlü madencinin gücüne tanık oldum. Bir saniye arkadaşlar. Hayır. Geç abi diğer tarafa. Oraya da bize gir. Bam. Geçeceğiz, hiçbir iş yapamayız. Oradan vur bekle. Vur. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Taradık o kuleyi. Hadi lan. Az bir canı kaldı. Fırına en arkaya atıp yapacağız onu. Arkadaşlar bunların hepsi benim kendi taktiğim bu arada. Gördüğünüz gibi güzel güzel vuruyoruz şu an. Hayda, nane yedik abi, bu ne? Atmayın şu kartı ya. Üç var vallahi arkadaşlar. Bu zamanlar ben de kullanıyorum. Çok güçlü kart. Nane yedirtiyor millet arkadaşlar. Öyle bir kart düşünün. Yani bana yedirttiyse millete ne kadar rahat yedirttiğini bir düşünün. Yani daha doğrusu millete çok rahat da yedirten bir karakter.
Anladınız mı demek istedim? Böyle yapacağım. Çok güzel, tamam. Kurtardık mı kurtaramadık. Hayır. Gitti abi. Okey lan. Ne? Gitti dedim abi. Ah, dokuz yüz canla kaybettik abi. Böyle iş olur mu ya? Böyle iş olur mu kardeşim? on dokuz kupa zarar. Zaten şu an arkadaşlar bu arenanın sıfırıncı kupasına düştük. Bu da demek oluyor ki aşırı kötü bir kupadayız şu an. Neyse çıkacağız ya. Çıkacağız, yapacak bir şey yok. Böyle böyle. Arkadaşlar artık zorlaştı arenalar. Öyle eskisi kadar basit değil. Hayda adam. Keşke zehir harcamasaydık ya. Neyse Dart Goblin sayesinde oraya hiç vuramayacaklar. Dart Goblin anti şeye karşı. Mezarlığa karşı anti. Hem de mezarlığa bayağı bir anti arkadaşlar. Gitti. Allah'ım. İkimiz de bir yandan saldırıyoruz şu an arkadaşlar. Ne yapacağız? Bize test atak ya. Düşman test attı bize. Ama şu an daha çok vurdu. Çünkü düşman iksir biraz daha doluydu. Bizi işaret atıyor. Biz atarız. Gönder gel. Tamam hadi hayırlı işler. O kale otomatikmen bizim artık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hayda durdurdu. Durdurdu. Ben durdurmuş olabilir. Durduramadı mı? Durduramadı de. Durduramadı. Oğlum iki yüz canla kurtuldu adam ya. Yapmayın abi şunu ya. iki yüz canla. Al abi zehir. Vurama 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 abi. Aşırı yanlış kullandık zehri biz abi. Nasıl bir yere attık anlayamadım. Adam zaten vurdu. Hayda. Ne yapacağım? Fırın. Fırın attım sonra. Tamam hadi hayırlı işler. Şuna biriktiriyorum. Hmm. Şundan sıkıntılı. Böyle arkadan evrimler için. Onu koruyacağız tabii ki. Korumadan olmaz o. Hayır. Koru. Bam.
Bam. Vuramayacak. Vurdu. Vurdu arkadaşlar. Şöyle basalım. Tamam, bu maçta biz hadi hayırlı uğurlu olsun. Hayda abi. Az bir şey yüzünden kaybedersem ne bileyim ben. Vallahi var ya abi, son an kazandık. Arkadaşlar güzel video oluyor. Bir tur daha atalım. İki tur kazanmış oluruz böylece. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hayda bu ne oğlum? Ben bildiğin yok etmek için şey yapmış. Göster. Bildiğin bizim tamamen anti. Elit barbarlar devlere karşı anti arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. Mini Pekka da mesela devlere karşı anti karakter. Böyle nasıl diyeyim? Nerede hasarı yüksek karakter varsa ama böyle hem hızlı vuracak hem şey vuracak. O anti oluyor arkadaşlar devlere karşı. Mesela zehir de canı az karakterlere karşı anti. Ben kullanıyorum zehir. Siz biliyor musunuz? Gönder. Gönder kral. Bak en baş elektrode var. Hayda. Düşman da elektrode kullanıyor abi. Nasıl ya? Kullanma abi. Oğlum ben kullanıyorum da niye kullanmasın abi? Ama abi ya. Elektrode çok güçlü. Nane yedirttirir abi. Neyse biz de an, an, anti olmasak da hala prens yüksek vuran bir karakter arkadaşlar. Bak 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 izle. Bak. Bir. Bak ya. O kale bizde otomatik. Net bizde. Kurtarma şansı yok abi. Dedim ben. Fırın orayı kurtaramayacak. Dediğim gibi kurtaramadı. Şöyle yapalım. Güzel bir savunma yapalım. Şuraya fırın. Yok. Bitti. Bu maç da bize. Hayda abi nereden çıktı bu ya? Zehir bakalım. Zaten maçı aldık. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Ben zevk alarak oynadım. Umarım siz de zevk almışsınızdır. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.